Tarık beni çekme. Kaşım gözüm aç.
Güzel çıkıyor mu şey?
Buldun ben işte.
Buldum. Hadi Allah kabul etsin. Yok ne yapışım?
Arkanda bir şey var, batmasın ha.
Şaban abim güllerin yanında oturmuşsun.
Evet. Manzara izliyorum. Arada sırada böyle bir dinlenme molası veriyorum kendime.
İyi yapıyorsun.
Böyle karşı manzara, Turanköy manzarası, manzarası. Ankara yolu manzarası. Arkanda biberler var. Ya. Üst tarafta domatesler.
Oo Şaban abi bayağı çalışmışsın sen ya. Burası küçük Agara mı ya?
Şu milletteki şeye bak ya. Çap, çap, çapaya bak. Aşağıya bak. Nihal diyor ki bile dizlerim ağrıdı.
Toprak iyi geliyor insana ya.
Abi bir de ne yapıyorsun ya abi? Sen neden gitmiş abi? Ben ipek var, ipek var getirdim valla. Babamın oğlu dedi ki bak otur.
Ömür verdi bana.
Vallahi ha böyle dikeyim öyle mi?
Olmuyor. Bunlara bak. Buna bacım biraz ben haberim yok. Küçük bunda.
Alaydınız pazardan.
Yok.
Bahçıvan geldi, bahçıvan.
Yok onu istemem bacım. İşte o yüzden yok ondan. O yüzden. İçinde on tane var, otuz lira bacım. Yok otuzundan değil ki. Şey güzel olmuyor diye istemiyorum.
Siviş.
E kal, kalın kabuklu oluyor onlar.
Ekim başladı.
He? Kalın kabuklu oluyorlar.
Ya bunlar iyi ya.
Ondan değil. Aa benim kirazım vermiş.